Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Karşımızda Melisa var. Gökçe Yılmaz, İzmirli kuyumcu, sezonun ilk maçları. O adam ben tanıklık yapmam dedi. Neyse. Bu arada epik olduğum için üç tane ban attık galiba. Full epik düşmüş demek oluyor bu arkadaşlar. Tam bizim elolar. Hak ettiğimiz elolar. Olmamız gereken elolar. Oo, wow, wow. Şimdi bir yenilemesini alabilir miyim acaba onun? Biraz geri çıkalım. Melisa koridorda gördüğünüz gibi çok güçlü arkadaşlar. Ama ölecek ama birazdan. Ne yapıyor lan o? Ana oğlum. Ya yine başladık Elo'ya bak. <laughs> Kömür. Elo kömür kokuyor yemin ederim ya. Hemen şurayı bittirelim. Bir tane daha W versem aslında güzel olur da Q geliştireceğim. Sonra da bir base açacağım. Allah! Tehlike geliyor. <laughs> Adamın iki tehlike değil mi? Tehlike. Tehlike elli sekiz geliyor. Kaç? Ha bunlar valla normalde base atmanız gerekiyor arkadaşlar tabii ki ama o yanlış kişi ulti attı bir de bak. Abo. Hiç base atmaya bile gerek yok. Uğraşılmaz yani. Tak. Öldüremez beni herhalde. Biraz geri kaçalım. Şurada bir dört olabilirsem ultiyle koridora gelmek istiyorum base atıp. Tamam, dört oldum. Bir base atıp ultiyle gelmeye çalışayım. Base'e basalım. Tehlike. Kaç. Kaç. Tehlike geliyor. Dönk. Ulti geliyor. Oh. İyi ki tuttu. Ama kesmek istiyorum da robot izin vermiyor gördüğünüz gibi. Tehlike de izin vermiyor. Bot anam babam günü oldu valla. Ortalık elli altı. Zırh botunu da alalım. Sen A P mi kasıyorsun? Aynen öyle görünüyor.
Understood. Understood.
Bir bunun base'den gelip çarpmasını bekleyeceğim ya. Burada iki kişi oynuyorlar çünkü. Oh, oh. Öldüm galiba. Aa, beni bağışladı mı yoksa? <laughs> Attı Q'ya bak. İki kişinin arasından gol attı. <laughs> İyi bari kesti birini. Saldır, ulti atacağım, saldır. Adama saldır, ulti atacağım, base'ini bozacağım. Neyse.
Hala ultimiz duruyor. Bu da bir şeydir. Kritiğe mi gitsem buradan sonra ya? Vallahi arkadaşlar kritik mi kassam? Bilemedim. Eğleniriz hiç yoktan. Aa, monster kill mi? Ne? Ne? Lan tehlike. Bırak beni artık ya. Hepimiz kardeşiz. <laughs> Yolda, yolda çarptı çocuk ya. Tehlike buradan çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden yapabileceğimiz bir şey yok. Tehlikenin geçmesini bekleyeceğiz. Hesabı. Kanka harbi bir sal ya. Adam asla gitmiyor. Tamam, Martis de geldi. İşte Elo'yu küçümsemeyeceksiniz arkadaşlar. Tak. Oh, ormanı çaldım. Ulti atarım ben. Bir şey olursa bakıyorum bir göz ucuyla. Tak. Gökçe Hanım. Öldünüz sanırım. Şunu kesip kurtarabilir miyiz onu? Lan kaç. Demeye yemiyor. Şuradan da şunu alalım. Canavar avcısını alınca zaten çar tamam oluyor arkadaşlar. Bir var mı anahtar? Yok. Öldün. Öldün. Benim yüzümden öldün hem de. <laughs> Gelme. Gelme. Oh. Oh. Kaç kaç kaç. <laughs> Bir ulti atacağım buraya. Diyeceğim de ben zaten yürüyene kadar on saniye geçer. Sür. Hadi bastır. Bota. Hadi. Koş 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 koş. İneceğim tabii ki arkadaşlar. Adam zaten duvara çarptı. Gökçe Hanım, Gökçe Hanım saldırmayın, durun tak. Doğular ha. Buram buram doğu kokuyorlar. Oo, biz de doğuyuz. Darfir's. Var mı bir şey reis? Oha, deşe bak. Dönk. Var mı bir şey? Double kill. Hadi oğlum. Zönk. Lan ne çabuk öldün. Aha, ne olur. Tehlike hop tak. Tehlike. Nerede lan bu adam? What? <laughs> Direkt base'e basmış. <laughs> Galiba. Emin olamadım tam. Biraz da uykum var. Belki yukarı doğru kaçmıştır. Tamam, item bitiyor. Melisa'nın hala farmı çok fazla ya.
Oh, ormanı ver. Şapkayı attı. Hadi. Zınk ulti. Vurdum bunu duvara. Kes kes kes. Ne olur öl. Bak. Yok, kimse öldüremedik yine. Helal lan sana Harley. Busun bu. Allah, mid kule gitti. Neyse, önemli değil o kadar da. Bizim Blue'umuzu alıyor kanki, saldır. Yo, Blue'yu almıyormuş. Vurmayın lan, adam da İzmirli. Vur vur kanka, vur sen ona. Var mı anahtar? Helal lan son alfa. Bravo. Abo. Abo. A D kasmış bir de. Kaç lan. Nereye düştüm oğlum ben? Aa! Tak. Ne olur bırak. Badang flash. Neyse. <laughs> Şu item bitsin de bir. Çok fazla haritada toplanıyorlar ya adamlar. Herkes birbirine şu an muhtemelen toplan atıyordur. Sezon başı o yüzden oyun oynamayı ben hiç mantıklı bulmuyorum arkadaşlar. Takımınıza gelenler de aynı şekilde. Karşıya gelenler de aynı şekilde. Bence keyifli değil. Harley Blitz. Ultimiz geliyor. Gökçe Hanım botta. Ultiyi bekleteceğim. Vurursa minyonları falan atarım. Adamsın Harley. Red'i alalım hemen. Tak. Kim geldi lan yine? Tehlike geldi. Kim gelecek oğlum? Tehlike abi bırak be. Ne olur be. iki üç ben de oyun oynayayım. Az biz... Allah Allah. Reisler. Bir oyun oynayayım ben de ya. Harbi depo arkası bir V S yok mu? Allah kanka oraya girersen ben öleceğim. Sana kolay gelsin. İnanılmaz. Tak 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 tak. Bu adam yine base attı değil mi şimdi? Adam sağ... Oğlum direkt base'e basıyor. Korkusuzla bu.
Tok. Zınk. İnanılmaz. Şurayı da bir ittireyim. Benim bir oturuşumu değiştirmem lazım. Belim ağrıdı ya. Niye bıraktınız bunu? Alo. Alo. Abiler. Canı çok azdı. Beleriye vuralım. Bunu eritiriz artık. İtem de bitti. Kaçıyor. Ama Badang'dan skill yememek için o çalılara bir girmeyeceğim. Bir kullansın her şeyini. Keseriz. Oo. Beleri'nin ultisi geldi. Çarp bakayım, çarpabileceğim mi? Oo, Martis. İnanılmaz. İzmirli abi. Tutmadı. Hemen şurayı da bir temizleyelim aşağı inip. Doğa rüzgarı almasam daha iyi ya sanki. Doğalık hiçbir şey yok oyunda ama neyse. Bir bakayım. Mesela Atlantis alayım ya. Bunu mu alsam? Aldım ya. Yanlışlıkla kötü pozisyonda falan kalırım. Hiç uğraşmayalım. Basıp çıkarız. Ha, ben onunla uğraşmayacağım. Sana kolay gelsin. Tak. Bakıyor, öleceksin. Vurma abi ne olur. Ben bir Lord'u alayım ya. Tak. Tak. Ne olur öl. Oh yeah. <laughs> Ya ben ne oynuyorum ya Allah için. <laughs> Şu Lord'a başlayayım da Lord'u alalım. Zırt delmeyi de bitirelim arkadaşlar. Hatta zırt delme değil, bir kaotik gideyim ben ya. Ha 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 ha. Bu şeyde bir Harley'de de bir gariplik var ya çocukta. Tam çözemedim. Şurayı da bir ittirelim. Bir Zesk'in ultisini falan alsalar var ya, çok güzel oynarım da ben bunlarla. Abo. Araba. Abo. Reis. Oğlum şey nereye kayboldu? Martis'e bak. Çalım attı bana. Merhabalar. Merhabalar.
Ne kaldı? Geriye Zes kaldı. Melisa kaldı. <clears throat> Oğlum ne oluyor lan? Oo, az daha kesiyor da ha. Bakayım farmını onun. Abi bu Melisa da garip bir çar ya. Hiç katlanamıyorum karşıda görmeye. Sürekli alıyorlar ya. Merhaba abi, kuyumcu abi. Öldürmezsen beni çok sevinirim. Sağ ol abi öldürdüğün için. Bravo Alfa. Hadi bitirin kanka. Çık- çıkalım derhal çıkalım bu oyundan. Çok seri. Bravo takım. Skor tablosunu falan hiç göstermeme bile gerek yok aslında da. Şu Epic'ten serice bir kurtulmak lazım. Epic bir, bir yıldız. İnanılmaz. Tak. <laughs> Lan herkes nasıl gümüş alabiliyor oğlum? Aynı oyunun içinde değil miyiz? Herkes gümüş almış. sekiz kişi var la oyunda gümüş alan. Neyse arkadaşlar <laughs> ikinci oyunda ekleyeyim ben, ikinci oyunda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ikinci oyuna geçtim. Burayı hemen bir temizleyelim. Karşımızda Hanabi var. Oo, kalkanı bitti. Tak. İyi, her şeyini aldık. Üstüne canımız da full. Bir rahatız şu an. Valla sezon başları gidin arkadaşlar. Böyle koridoru güçlü olan bir şeyler oynayın. Zaten karşınızdaki adamlar da çok iyi olmadıkları için yani mistikten falan düştüyseniz rahat rahat kazanırsınız, en azından uğraşmazsınız saçma salak şeylerle. Nacizane bir tavsiye. Çünkü tuşlara basmak kolay olduğu için oyunda koridoru zayıf bir şey aldığınızda ister istemez elbet bir şeyler çıkıyor karşınıza. Reis ne haber? Karşıya Japon adam geldiyse ben korkarım, oynayamam. Bakalım bu adam rotasyonu falan biliyor bu arada. Doğru attı. Elosu bunun on, geçen sezon on yıldızdan falan düşmüştür bak. Tak tahmini yaptık hemen. Turtle çıkıyor. Bizimkiler ne yapıyor burada? O da olur kral. Sen onu istiyorsan onu da yaparız. Ayıpsın.
Tamam, buranın devamı çok kötü arkadaşlar. Yardım edelim bizimkilere şuradan. Aha satıyor bu, satıyor. O kadar tank değil şu an. Allah W'su gelmesi kesiyorduk da. Nasıl lan? Nasıl lan? Valla manası yok şu an galiba. Neyse. Oğlum kaç tane skill attı orada, hala manası var. Hiç iyi olmadı. Turtle'da kaptırdık. Buradaki savaş da çok olumlu geçmedi yani. Bizim için. Bana bir farmlamış oldu boş boş. Benim acilen şunu bitirip Gökkıran almam lazım. Bir de stack yapmam lazım. Soyu ne durumda? altı level olmuş. Falan filan. Hemen şunu alalım. Bunun kalkanı döndü. Şöyle biraz poklayacağım önden. Koridoru çok hızlı pushluyor ya Hero. Bak, sadece ufak bot alacağım ya. Çok az bir hareket hızı bize yeter. Reis anladı. Tahmin ediyordum orada olduklarını. O yüzden çok fazla ileriye gitmedim de. Tak tak. Buraya dive bakıyorlar bu arada. O da ölür mü? Yok, ölmez. Neyse. Dilenmeye devam. Yapacak bir şey yok. Blues'unu alıyor bizimki en azından. C G. C G. Var mı araba? Yok mu? Hadi yürüyelim. Ama o da olur. Jungle'lık bir şey yok ya burada arkadaşlar. Johnson'lık bir şey var. O yüzden bir şey demeyelim. Oyunumuza bakalım. Çok güzel oldu. Kill'i de ben aldım. Tak. Geldim yavrum. Aşağı bakalım, onu da alalım. Biraz ciddi fokuslanalım oyuna, yoksa kaybedeceğiz gibi hissediyorum bu arada. Şu an onun red'i geliyor. Aslında red'ini alabilirdik de neyse. Bizimki istemiyorsa zorlamanın anlamı yok.
Bir de ne var? Aslında mid'e gidip bir kill toplayabiliriz şu an. Tam zamanı ya. Çok hata yapmaya meyilli duruyorlardı da. Biz gidene kadar olay bitti. Güzel, shield'ı gitti. Canı çok az da tamamlayamayacağız. O yüzden koridora geri dönelim. Ay. Kill mi aldı bir de, çok kötü oldu. Kuleye hiç vurmayacağım. Bu adam bence geri yukarı doğru çıkmaya çalışır. Kulesini tutmak için şu yolda belde bir yerde yakalarız onu. Peki. Ha, senin de o kadar tank olduğun söylenemez ya. Gelmesen öyle üstüme. Allah Allah. Şimdi shield'ı döndü. Kesemeyeceğiz ha kimseyi. Suyu gelecek birazdan. Ultim gelirse bir daha deneyeceğim de herkes buraya geliyor. Dikkatli olalım. Dur bakayım. Bir yerde base atıyor mudur? Yok. Neyse koridoru ittirelim. Vallahi reis. Ne oluyor oğlum bu oyunda ya? Herkes buraya geliyor. Ben bir zırh botu da alayım. Çok fazla öyle rahatsız edecek bir şey yok beni karşıda C C olarak. Cecilion W'sunu yemeyiz zaten. Biraz dikkat edersek bir sorun kalmayacak da yine ana baba günü yukarısı çok sıkıntı ya. Bir tane aslında support çekip girmek lazım. Gelin bunu alalım. O adamın buraya yetişmesi imkansız da bizimkiler vurursa çok mutlu olacağım. Ben bir de burada ölürüm Badang'a, değil mi? Ya Rabbi sabır ver ya. Neyse geri dönelim. E, diyecek bir şey yok. Boş boşuna flash'ım gitti. Hemen bir botu bir tur daha ettireceğim. O sırada bizimkiler midde oynasın biraz, yetişirim o mid farmına muhtemelen.
Gel bakayım bir tane daha vurayım sana. Al şu mid kuleyi alabilirsek çok güzel olacak da minyon bitecek. İyi güzel. Buradan sonra oyunum çok açıldı. Direkt bit- biter oyun da. Böyle çok rahatsız oldum valla. Dayı bir C C var mı ya sana zahmet? Şunu da keselim. Oğlum bu nasıl bir maç la? Valla. Şu an benim çar otomatik bir şey aldı. Ne aldı? Neyse almışken buna gidelim bari. <laughs> Boşa gitmesin. İyi güzel. Ben normalde böyle sezon başı falan oynarken insanların kasmasını daha mantıklı buluyorum. İnsanlar biraz yıldız kassın, elolar biraz toplansın. Ondan sonra zaten bir günde kimseyle uğraşmadan elonuzu kasıp seri bir şekilde şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mistik olabiliyorsunuz ama bu zamanlarda zor yani. Gerçekten sıkıcı bir de. Sesi de uyuyor. Güzel. Biraz canımı toplayayım da taptaki farma da gideceğim. Benim için çok uzak, vakit kaybetmeyeceğim hiç oraya gidip. Hemen şurayı da temizleyelim. Yine bunu alıyor oğlum. Bu nasıl bir build? Otomatikten çektiğim bir şeyler de. Dizeyim. Neyi dizeceksin reis? Oha. Harbi benim... Gel bakayım buraya. Benim o yediğim deme ne la o? Açtığı kalkandan. Biraz abartmıyor musunuz hocam? Tak. Ama stacklerim kasıldığı için şu an çok fazla vuruyorum. Neyse bitirelim oyunu da. Hiç uğraşmayalım. Gel gel. Manyak. İnsan olamaz. Robot.
Oo, bir yıldız daha aldık. Oyun başı çok fazla bana doğru geldikleri için zaten <clears throat> nerede olay varsa oraya koşuyorlar. Sezon başı yemin ederim Maymunlar Adası ya oyun. Şöyle tak tak. Arkadaşlar durum bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.